Badem şekerlerim, bence oldum. Bugün size köyden sesleniyorum. Açık havaya bir video çekeyim dedim ama masa kucağıma cezi, hiçbir yer, her yere güneş vuruyor. En uygun burayı buldum. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi kızlar, yani köy olduğum için, bir cezerin önce olduğum için yanıma hiçbir şeyim yok. Küçük bebeğimin mendilini buldum. Onun kenarına bir zürafa çektim kızlar. Cennet çiti piti serpme güzel bir model anlatacağım size. Yani bu saatten sonra hep böyle serpme model, böyle şey serpme model değil, küçük model, büyük modelleri o kadar yaptım yaptım. Saatlerimi, cunlarımı harcadım. Gene de izlenmedi. Bu küçük modellerle cücüm, bu da izlemiyor ya neyse. Bembeyaz ipim, buraya olan ipler. 634 Heinz Reverselimi olay kullanacağım kızlar. Bu arada bugün yüzüğüm de yok. Yüzüksüz video çekeceğim size. Zürafamızı çekeyik kızlar. Bunu bir tülbent düşünün. Zürafamızı, önce zürafamızı bir çekeyik. Ah ha buraya yanıma biri olsa da beni de çekse, ha bu telefonu nereye oturttum, hangi yöntemle, nasıl yöntemle video çektiğimi bir görseniz. Yani izlenmeyen videolar Rukiye niye çekiyorsun diyeyim kendi kendime. Sonra bir istek geliyor. Sorumluluk böyle bir şey kızlar. Gene kıramayırım. İpimi tutturdum. Geçtim yandaki zürafaya bir tane yuva yaptım. Bu yuvanın içine alt ipimle beraber geri döneyim. Alt ipimle beraber yuvanın içine geri döndüm kızlar. Geri çekil. Bunun içine geri döndüm. Buraya şimdi pırpır yapacağız. Yün oyası nedir? Pırpırdan oluşuyor. Bu küçük tülbent modelleri pırpırdan oluşuyor. Çoğu yani. Pırpırın girmediği hiçbir yer yok kızlar. Böyle yününüzden ayarlayın, tutun, çekin, iyice oturtmadan bir daha bakın, bir daha ayarlayın ve hop çekin. Böyle. Yanına bir daha yapayım. Yünleri ayarladık. Götürdük bu öbürünün boyuna. Yeni başlayanlar. Ekran başına ayarladık ve ipimizi sıkıştırdık kızlar.
Bir tane daha. Yani uzun pekmez yapmak için gelmişim çünkü bir geceliğine geldim kızlar, hiçbir şeyimi götürmedim. Götürdüm de bir gece de olsa götürdüm de pakayımlar buraya. Unutayımları. O yüzden hiçbir şey götürmedim. Video çekmek yoktu niyetime. Ama o kadar yoruldum ki şimdi çarşıya tak inerim, akşam olur. Videoyu çekmeye cesaret edemem kesinlikle. Bir küçük ara buldum, buraya çekeyim oyun dedim. Bugün çarşamba, yarın perşembe. Paylaşım saatim. Paylaşım günüm. Paylaşım saatim. Paylaşım saatlerimi bilen var mı? Bilen varsa yorumlara yazar mı lütfen? Çok merak ediyorum. Ben hangi günleri uzun video paylaşıyorum? Aa, bak bugün story'e video ayarlamayı unuttum. Ne edeyim? Çok işim vardı daha orada. Hangi tarafa yetişeceğim? Evet. Beşinci zürafamı da yaptım kızlar. Şimdi dibine ipimi bu şekilde tutturdum. Bir daha buradaki zürafaya inelim. Oraya tutturalım. Şimdi kızlar, bu modelin arasına, bu model ara model yoktur. Bunun ara modeli yoktur. Bundan oluşuyor. Bir de üstüne renkli iplen cicuk. Şimdi ben gördüğüm modeli bu zürafaların üstünden böyle yapa yapacağım şimdi diğerini kurmuş idi. Ama ben serpme edeceğim onu. O araya o zürafaları ben yakıştırmadım. Hoşlanmadım orada, onlardan. Şimdi belli bir mesafe pakarak mesafenizi de ayarlarsınız. İkincisini yapacağım. Buradaki zürafaya kızlar ipimi tutturdum. Geçtim yandakine. Bakın böyle. Buraya bir sıfır düğüm atayım yuvamın içine. Buraya da ne edeyim? 5 tane pırpır edeyim. Bu sefer de çok mu karanlık yere kurdum tezgahımı? Telefonun ışığını da sonuna kadar açtım. O bir yerlere güneş vuruyor. Ne beni göreyim ne de ettiğim videoya görünüyor.
Buraya video çekmek saati çindiden sonradı kızlar. Şimdi ezandan sonra her taraf ışığı güzel oluyor. Yani ben yıllarımı buralara geçirdim. Buralara video çektim. Nereye güzel ışık alır, hangi saatte alır bileyim oyun da benim öyle bir zamanım yok. Şimdi zamanını buldum. Bakın kızlar, uç pırpırımı yaptım. Yani pırpırlar üzerine bir sürü şey anlatmışım. Şimdi de anlatmıyorum. Kızlar bakın. Pırpırını yeni başlayanlar, beni ilk defa görenler. Pırpırını yap, ben çift düğüm yapayım pırpırlarımı kızlar. Pırpırınızı yaptınız, böyle yuğunelen o birinin boyuna götürün. Ha baş parmağınızdan böyle tutun. Çekin ama oturtmayın. Bakın tekrar ha böyle çekin, bakın boyundan emin olduktan sonra hop düğümünüzü ne edin? Sıkın. 4 pırpır. Bir tane daha yapacağız yanına. Yine bakın böyle ayarla. Çık bunun boyuna. Burayı çek hafiften. Tekrar tut ve oturt. Bakın. Ha, buraya tutturalım onu. Hop. Şimdi eğer size bu çestak işi zor gelirse o zaman ara zürafasından da yapın. Ama ben bu modeli arasını yani böyle zürafaların üstünden cele cele o birine başla onu hiç yakıştırmadım. Bu şekil çok daha güzel duracağını düşünüyorum. Yapalım ve görelim. Battık bu zürafaya. Yok. Buğa batalım. Buğa battık. Çaldık buraya. Geçtik yandaki zürafaya böyle hop. Yaptık buraya bir yuva. Bu yuvanın içine bir tane çorduğum atalım kızlar. Çorduğum nedir? Yeni başlayanlar. Çorduğum üstüne hiçbir işlem yapılmayan düğümdür. Şimdi bunun içine tekrar ne edelim? Pırpır yapalım tabii ki. Sıkın oturtun.
Çek, ayarla, tut, çek, tekrar, hop, oturt. Düğüm yerine oturdum ne kadar. Bütün comuklarım rahatlar. <laughs> Kızlar, Rukiye'nin İğnesinden İnciler YouTube kanalına abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Sadece abone olmakla kalmayın. Videolarımı beğeni, yorum yapın. İzleyin. Püf noktaları verdiğim geçmiş videolarım var. Bir sürü anlattığım şeyler var geçmiş videolarıma kızlar. Geçmiş videolarıma sadece model anlatmamışım. Püf noktaları vermişim. Nasıl düzgün yapraklarınız olur. Nasıl cüzo papatyalarınız olur. Nasıl kusursuz yıldızınız olur. Hepsini anlatmışım kanalıma. Küçük minyatür celincik anlatmışım. Tesbih celinciği anlatmışım. Anlatmışım da anlatmışım. Şey anlatmışım. K modelini birkaç çeşitini anlatmışım. K modelinin tek çeşidini anlatmışım. Yeni başlayanlar için en diplere bilgiler var. Var var var. Bir sürü şey var yani. 3, 4, 5. Bunu da hallettik. Şimdi böyle yapıcı değil kızlar. Ben o birkaç tane daha yapayım. Celiyorum. Modelim belli olacak şekilde yapayım. Bir iki tane daha celiyim şekerlerim. Evet şekerlerim, ben arasını ciddim. Aldım bordo ipimi. Tam da bordo değil ha. Şeydi, pepesura biliyor musunuz? Pepesura rengi. Ben pepesura rengi diyeyim. Aldım bordo ipimi. Aldım buraya. 5 pırpırımız var ya, ortadaki pırpıra bunu tutturayım. Buraya 3 tane pırpır yapayım kızlar bunun tepesine. Pırpırın tepesine pırpır yapıyorum. Bu tepeye yaptığımız pırpırla donsa da fark etmez kızlar. Onları ne edeceğimizi şimdi göstereceğim size. O yüzden onların dönmesi önemli değil. Önemli olan alttakilerin dönmemesi. Leylim ley. İçi pırpır. Bir tane daha yapalım.
Evet. Üç pırpırı yaptık. Ben niye bulanık görünüyor? Pavu. Beyazın üstüne bu borun ateş etmesi lazım idi. Şimdi kızlar bu pırpırlarımızı böyle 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 topladık ya. Aldık bu ipimizi böyle attık. Aldık da bunu böyle burayı toplayalım. Bunları bir araya götürelim, bir araya. Bakın. Götürdük ve hop. Bak. Şimdi ben bunu kesmeyeceğim. Ha, bundan devam ediyorum. Bunları tabii siz ne edin? Renkli renkli edin. Yani isterseniz tek yapın ama isterseniz renkli yapın. Benim elime başka ip yok şekerlerim. O yüzden ben tek bir renkten yapacağım. Öyle ettik de düğüm olacak oraya şimdi. Yaptım bir pırpırımı. Yaptım ikinci pırpırımı. Yaptım üçüncü pırpırımı. Tekrar bak. Bu zürafayı böyle aldım. Bunu da böyle alıyorum. Bunu da böyle alıyorum. Aldım da bu ipimi attım üstüne. Attım, iki defa sardım. Bunları bir şekilde güzel topladım. Ve ipimi sıktım. Kopartalım onu. Sonra oraya, buraya bak, düğüm oluyor buraya. Ne dedik? Öyle işleri sevmiyoruz. İpimizi böyle koyalım ki bakın böyle. Bak kızlar, böyle yünümüzü buradan daldıralım. Bu ip bu yünün altına kalsın. Bunu da bunun üstüne attık mı altındaki ipin ucu neydi? Bakın bu yana kalıyor. Bu yana kaldığı için üstüne de pırpır yaptığımız için sonra onu oradan kesik, oraya düğüm olmay. Düğümsüz iş, temiz iş. Yavaş, acele etmeden ama kaliteli temiz iş çıkartmamız lazım. Yani benim şu anda yavaş yapmam tek sebebi Şu anda telefonumun durduğu yer ve benim ellerimin olduğu yer. Neyse, bir tane tripod sipariş verdim. Bir olsun bakalım, inşallah hayal ettiğim gibidir. Ettim bir pırpırımı. Ettim ikinci pırpırımı kızlar. Oh! Ettim üçüncü pırpırımı. Şimdi tekrar bu ipleri, bu pırpırları böyle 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 toplayık. Yeni başlayanlar, rahatlıkla yapabileceğiniz bir model bu şekerlerim. Yani sizin yapabileceğiniz modelleri, yani geçtiğimiz modeller hep istek idi. Bu da yani illa da bu model olsun denmedi. Abla bana kolay, beni zorlamayacak bir model. Bu da serpme modeller insanı zorlamaz kızlar. Bunlar avantajlıdır. Ben ha bu iki taneyi de yapayım, geleyim. Bakın şekerlerim. Çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Yani ben açık havaya ettim, onu gösteremedim. Bak, ütü de vurmamışım ha. Bakın. İsteseniz beni gibi serpme edersiniz. İsteseniz tabi aralarına zürafaların üstüne cele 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 bilirsiniz. Ama öyle hiç güzel, hiç sevmedim onu. Böyle çok güzel duruyor. Yeni başlayan arkadaşlarım, yeni başlayan güzel arkadaşlarım bakın. Çok güzel bir model bence. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok ama çok sevinirim. Abone olmakla kalmayın. Videolarımı izleyin, beğenin ve yorum yaparsanız daha da çok mutlu olurum. Tutunuruk. Yoksa <laughs> ay bay yandan yandan esiyorlar ama yine de ne edeyim? Biri geldi, dedim ki abla işte şuna ihtiyacım var dediği zaman işte ben sorumluluk sahibi biriyim yani. Kıramam ben arkadaşlarımı, kıramam. Herkes öğrensin, herkes bilsin. Dediğim gibi geçmiş videolarıma çok püf noktaları var. Bu da böyle en son videoda böyle şahane çıt çıt bir model ablaları. Rize İyidere'den herkese sevgiler. Başka bir videoya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.